Ve sözü yapay zeka iş liderimiz Emre Yılmaz'a bırakıyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Meriç.
Emre bize bugün çok heyecanlı şeyler anlatacak. Hepimiz kendimize bu öğrenme nereye gidiyor sorusunu bir kere daha soracağız. Ben de bir kere daha keyifle dinleyeceğim. Çok sağ olun dinlediğiniz için. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Merhaba değerli misafirler, hoş geldiniz. Son dönemde bizi oldukça heyecanlandıran gerek platform tarafında gerek katalog tarafında kendi içerimizde tuttuğumuz bugüne kadar ve sizinle paylaşmak için beklediğimiz şeyleri dinlemek üzere bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz. Ben de çok heyecanlıyım, mutluyum ve etkinliğin başından beri yapay zeka temasının altının kalın çizgilerle çizildiğini de hep birlikte takip ediyoruz. Ben de bu çizgilere anlamlı bir nokta değil ama virgül koymak üzere buradayım. Üç parçalı bir anlatımda bulunacağım size. Öncelikle genel bir fotoğrafa değineceğiz çok vakit harcamadan. Sonra sizinle aslında iki tane önemli çalışmayı paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla ben bugün biraz anlatmak için değil göstermek için buradayım. Üçüncü yapay zeka baharı diyebileceğimiz bir dönemden geçiyoruz. Bu teknoloji tarihsel olarak hiçbir zaman doğrusal bir gelişim ve ilerleme kaydetmedi. Biraz ilginç bir teknoloji tipi. Bazen çok uzun duraklama dönemleri oldu. Yapay zeka kışları dediler onlara literatürde. Bazen de tam şu sıralar deneyimlediğimiz gibi bahar denmeye layık birbiri ardı sıra gelişmelerin yaşandığı, baş döndürücü hızla teknolojinin olgunlaştığı dönemler gördük. Az önce arada Mehmet Avaf Hoca ile, değerli Mehmet Avaf Hoca ile sohbet ettik. Mesela kendisi yapay zeka üzerine bir yüksek lisans çalışması yapmış ama ne yazık ki bir kışa denk gelmiş. Öyle değil mi hocam? Sizi göremedim. Biz şu sıralar bahardayız ve meyveleri toplama zamanı. Enocta'nın yapay zeka teknolojilerine bakış açısını öğlenden bu yana gerek yöneticilerimiz, gerek Donald ve Thomas, gerek de Meriç Hanım'la Hatice oldukça güzel bir bütün icra edecek şekilde, oluşturacak şekilde ifade etti. Herhalde bunu özetleyip bir zip dosyasına sıkıştırsaydık bu iki kelime yeterli olurdu. Bizim bakış açımız temkinli iyimserlik. Temkinli çünkü inanılmaz bir değişim ve dönüşüm dalgası var ama bu dalganın üstünde kocaman da bir köpük var. Dolayısıyla o köpüğü ayırt edebilmek çok önemli. İyimserlik çünkü biz her gün yaptığımız çalışmalarda, mutfakta, bu işin argesinde söz konusu teknolojilerin sahiden değer yaratabildiğini ve ekosistemimiz üzerinde kalıcı sonuçlar bırakacağını birinci gözden şahit olarak deneyimliyoruz. O yüzden bizim bakış açımız tam olarak bu iki kelime.
Peki şu an ne durumdayız? Bahar mevsimi geçiyor mu? Neresindeyiz bu işin? Aşina olduğumuz bir gösterim, aşina olmayanlar için kısaca söylemek gerekirse Gartner'ın yenilikleri, bilhassa da teknolojilerin dağılımını, toplumsallaşmasını, kitleselleşmesini anlatan bu modelinde biz şu sıralar aslında sadede geliyoruz. Ne demek bu? Anlamsız ve sıra dışı beklentilerin, bu işin hype'ının zirve yaptığı dönemi yavaş yavaş geride bıraktık. Nihayet sahiden değer üretmek isteyenlerin, verimlilik ve üretkenlik odağında yapay zeka çalışanların işe koyulacağı ve yakın zaman içerisinde de bu teknolojinin hayatımızdaki kalıcı yerini bulacağı evredeyiz. Çok fazla uzatmak istemiyorum. 3 tane önemli sayıyla bitireceğim birinci kısmı. İlk olarak bunun ekonomik boyutuna bakalım. Çünkü parayı kontrol edenler, Thomas'a kesinlikle katılıyorum. İnsanoğlunun en kötü olduğu şeylerden birisi geleceği tahmin etmek ama ekonomi, finans, para nereye doğru akıyorsa oraya doğru bakmakta fayda var. Sadece birkaç yıl içinde oluşan ciddi bir pazar, ciddi bir hacim vardı ve bu hacmin 2024'te de keskin bir artış trendinde olduğunu görüyoruz. Bu da şu demek, dünya halen bu teknolojilerin devam eden bir süreçte gelişeceğine inanıyor. İkincisi, bence bizi eğitim gelişim profesyonellerini daha çok alakadar eden kısmı, kurumların yapay zekayı kullanma, iş ve işlemlerinde bundan faydalanma oranı neredeyse 10'da 7'lere çıkıyor 2024 yılında. Yani her gün yeni bir kurum bu teknolojilerle deneyimlemeye, iş ve işlem yapmaya başlıyor. Bize kalan, bizim üzerimize düşen misyonsa üçüncü istatistik. 10 liderden 9'u ve burada da bu yıl bir artış olduğunu görüyorsunuz. Bu teknolojilerin kendi işleri için sonuç yaratabilmesi adına kapsamlı bir beceri dönüşümünün şart olduğunu düşünüyor. Tahmin edin, bu beceri dönüşümünü yapmak kimin işi? Tam olarak bu noktada bizi aslında haritada tekrardan önemli bir yere koyan, insan kaynakları ve eğitim gelişim profesyonellerini stratejik iş ortağı konumuna taşıyan bir özelliği de var yapay zekanın. Çünkü herhangi bir organizasyon bu yöntemle değer üretecekse bunun yolu insanlarını, yetenek ve yetkinliklerini doğru şekilde konumlandırmaktan geçiyor. Daha fazla uzatmayacağım ve sizinle paylaşmak istediğim iki gösterime geçeceğim. Aslında ürettiğimiz pek çok işlevi burada sözel olarak duydunuz. Daha fazlasını öğrenmek isterseniz standdaki değerli arkadaşlarımızdan somut olarak da görebilirsiniz. Rapor asistanlarından, akıllı aramalardan, kataloğun öğrenme uzayına çevrilmesinden ve en son olarak da bir eğitim asistanından bahsettik. Bunların hepsi aslına bakarsanız Enocta'nın yapay zeka çalışmalarının bugününü temsil ediyor. Şimdi yavaş yavaş ben sizi geleceğe davet etmek istiyorum. Geleceğe doğru atacağımız, üstelik yakın geleceğe doğru atacağımız ilk adım kişiselleştirilmiş gelişim yolculukları inşa etmek noktasında sizin için tasarladığımız bir çözüm olacak.
Hepimizin hem operasyonel hem yönetsel süreçlerde İK profesyoneli olan herkesin çok sık sorduğu ve cevap aradığı sorulardan birkaçı hangi eğitimi kimin almasının gerektiği, hangi gelişim planının hangi departman için uygun olacağı ve daha da ötesinde yetkinliklerin, becerilerin geliştirilmesi için elinizdeki öğrenme varlıklarıyla aralarında bağlantı kurulması. Bu hep netameli, zahmetli ve uzmanlık isteyen bir iş. Nitekim UDEPA tarafında da Mehmet Beyler bu konuda önemli çalışmalar yapıyorlar. Onu da keyifle dinledik. Bunun bir zinciri birbirine bağlayan halka olarak düşündüğümüz bir yansıması sizin için kurduğumuz bir ekip. Şimdilik 4 kişiden oluşan bu hamarat ekip sizin için kişisel gelişim yolculuğu inşa sürecini yönetecek. Ekibin ilk üyesi problem tercümanı dediğimiz bir yapay zeka ajanımız. Onun görevi sizin hislerinize tercüman olmak. Doğal dilde içinizden geldiği gibi ifade ettiğiniz bir iş problemini, bir gelişim ihtiyacını, bir yetkinlik seti tanımını, adını siz koyun. Ama önemli olan nokta içinizden geldiği gibi söylediğiniz bir şeyi doğru anlamaktan sorumlu ve sizin yerinize bunu iş problemleriyle ve gelişim alanlarıyla eğer isterseniz yetkinliklerle eşleştirmek için ilk adımı atacak. Burada üretilen donelerle çalışmaya başlayan entelektüel görünümlü bir kuratörümüz var. Onun işi seçki yapmak. Az önce Meriç Hanım'ın bahsettiği bu 9000'den fazla içeriğin haritalanmasıyla oluşturulan öğrenme uzayında yolunuzu bulmanıza o yardım ediyor. Bir seçki yaptıktan sonra önemli bir parantez açmak lazım. Yapay zeka teknolojileriyle vakit geçirmiş, haşır neşir olmuş herkes fark etmiştir ki tek seferde, yani one shot bir şekilde her zaman istediğiniz sonucu alamayacaksınız. Bu teknolojilerin doğasında, tabiatında iterasyonlar var. O yüzden burada çatık kaşlı bir süpervizörümüz var. Onun işi ortaya çıkan bu kürasyonu, bu seçkiyi sizin yerinize kritik etmek ve gerekli müdahaleleri yapmak. Dördüncü ve son ekip üyemiz ise bir danışman. Bu süreçte, yani elinizdeki öğrenme varlıklarıyla çözmek istediğiniz iş problemi arasındaki yolu inşa ederken hem bu ekibin ahenkli çalışmasından sorumlu hem de birazdan size hızlıca göstereceğim örnekte olduğu gibi sizin dilediğiniz kadar ve dilediğiniz şekilde ortaya çıkan sonucu özelleştirmekteki kişisel danışmanınız. Bir örnek göstermeye çalışacağım. Bu deneyimin neye benzediğini en azından birlikte takip edelim istiyorum. Burada gördüğünüz bizim mutfak arayüzümüz ama bu elbette her şey tamamlandığında Enocta platformun kullanıcı deneyimiyle sizlere ulaşacak. Sol tarafta zaten ekibi hazır ve nazır görüyorsunuz. Orta tarafta ise bir problem tanımı sütunu var. Orada da iş problemi ifade edilmiş. Bu spesifik örnekte kendi organizasyonunda yakın zamanda ortaya çıkacak bir yönetici pozisyonu için kendini geliştirmek isteyen bir çalışanımız bununla ilgili yardım arıyor. Süreç çalışanımızın bu girdisini Videomuz akıyor değil mi reji? Çalışanımızın bu girdisini ileri almamıza gerek yoktu aslında. Şöyle yapalım. Bana bırakın isterseniz. Demo kazaları olur böyle, gösterim kazaları. İlk aşamada öncelikle çalışanımızın bu doğal dilde ifade ettiği girdisini problem tercümanı ele alıyor. Bu arada bu girdileri dilerseniz, eğer sizin için daha rahat olacaksa sesli biçimde de yapabiliyorsunuz. Şimdi şöyle detayda bakacak olursak, ifade edilen bu durum için liderlik, iletişim becerileri, stratejik yönetim, problem çözme, çatışma yönetimi, ekip yönetimi, profesyonel etik gibi konuların uygun olacağına karar verildi ve doneler yazıldı. Bu donelere istinaden elimizdeki geniş öğrenme uzayından ilk seçki yapıldı. Çatık kaşlı dedik ama süpervizörümüz yeterli olduğuna inandığı bu seçkiye şimdilik dokunmadı. Şimdi sağ tarafta gördüğünüz bu 6 eğitimden oluşan gelişim planı bizim iterasyonumuzun ilk halkası. Dilerseniz aşağıda danışmanla bu süreci özelleştirmeye, kişiselleştirmeye istediğiniz kadar devam edebilirsiniz. Örneğin Kaynak Dergisi makaleleri yerine Mehmet Auf Hoca'dan bir eğitim istiyoruz ve bunu ifade ettik, sonuçları bekliyoruz. Karar, verilen karar bir eğitimin yer değiştirilmesi gerekçesiyle birlikte. Bizim için öncelikle gerekçe ve alınacak aksiyon seçiliyor. Sonrasında bu aksiyonun hayata geçirilmesi için bir izahat alıyoruz. Elbette ilk seçki küratörden ve düzeltilmiş seçki de süpervizörden geliyor. Orada bir mükerrerlik vardı. Belki hızlı olduğu için dikkatten kaçtı. O mükerrerlikten de kurtulmuş olduk. Nihayetinde vardığımız sonuç, Kaynak Dergisi'nin insan yönetimi eğitimiyle ilgili makalesini Mehmet Auf'un eğitimiyle değiştirmiş olduk. Dilediğiniz sürece, dilediğiniz şekilde bunu adapte etmeye, özelleştirmeye devam edebilirsiniz. Mesela burada adayımız zaten çok yüklü bir program karşısına geldiği için en azından sunum eğitimlerine şimdi girmeyelim dedi ve gördüğünüz gibi sunum eğitimleri burada ajanlar arasındaki tartışmanın nihayetinde listeden çıkarılacak. Siz bitti demeden bu özelleştirme işi bitmeyecek. Paylaşmak istediğimiz, bizim oldukça değer yaratacağına inandığımız ilk senaryomuz kişisel gelişim yolculukları tasarım ekibiydi. Neden bunun için bir ekip kurduk? Ondan bahsederek bitireyim. Birincisi, teknolojinin çalışma tarzı, teknolojinin tabiatı gereği ilginç bir durum ortaya çıktı. Yalnızca gerçek dünyada değil, sanal düzlemde de birlikten kuvvet doğuyor. Dolayısıyla birçok ajanı birlikte orkestrasyon halinde çalıştırdığımızda tek birisiyle başarabildiklerimizin ötesine geçebiliyoruz. Bir ikincisi, sizi iyi anladığımızdan emin olmak istiyoruz. Paylaşmak istediğim ilk gösterim burada. Bu gösterimle ilgili ilerleyen günlerde çok daha ayrıntılı şekilde karşılıklı bir araya gelip sohbet edebilir. Hatta isterseniz demoda buna yakından da göz atabilirsiniz.
Kalan süreyi, bir süremiz biraz daraldı, biraz aşıyorum zannederim ama bizim için çok önemli olan son gösterime saklayacağım. Şimdi bununla ilgili şöyle bir giriş yapmam gerekiyor. Dijital öğrenme işiyle uğraşıyoruz özünde. Yetenek yönetimine Enocta'nın bakış açısı ve düzlemi daha ziyade dijital öğrenme. Bu dijital öğrenme düzleminde yapay zeka teknolojilerini gerek Donald'ın gerek Thomas'ın ifade ettiği pek çok farklı başlık altında kullanmak mümkün. Ama biz biraz da geleceğe bakarak bugün için harıl harıl çalışırken dijital öğrenmenin yarın neye benzeyeceğini ıskalamayarak hareket etmek istiyoruz. Şöyle bir gözlerinizi kapatın. Bütün bu yetenekli teknolojiler ışığında geleceğin dijital öğrenmesi neye benzerdi hayal edin ya da isterseniz etmeyin. Bizim buna yanıtımızı birlikte inceleyelim. Dijital eğitmen dediğimiz bir konsepti göstereceğim sizlere. Yani bir eğitim süreci boyunca, bir e-eğitim süreci boyunca hep yanınızda olan, sizinle girdiği etkileşimde bir eğitmen edasıyla ve gerçekçi bir tarzda bu süreci devam ettirebilen bir yapı kurduk. Önce bir hayaldi, sonra konsept, şimdi size gösterebileceğimiz bir uygulama. Sol tarafta şöyle küçük bir açıklama yapsam size iyi olacak. Birazdan sol tarafta asenkron yani statik, klasik bir eğitim videosu göreceksiniz. Bu eğitim videosunda bir eğitmen ki tesadüfe bakın ki o da bendeniz oluyorum, yapay zeka modelleri hakkında teknik bir eğitim veriyor olacak. Bu teknik eğitimi deneyimlerken sağ tarafta klasik dijital öğrenme süreçlerinde bulamayacağımız yeni yeteneklerin gösterimi yer alacak. 5 farklı yetenekten bahsedeceğim size ve birer birer ilerleyip hepsiyle ilgili mesajların altını çizmeye çalışacağım. Öncelikle demomuzu başlatalım ve bu sözel olarak ifade ettiğim şey neye benziyor görelim.
Sen başlamadan ben bir şey sorayım hocam. Bu eğitimde tokenizasyon konusuna girecek misin? Ona göre izleyeceğim.
Hiçbir eğitimi izlerken ya da bir filmi izlerken araya girip bir şeyler sorasınız oldu mu? Keşke müdahil olabilseydik ve keşke yanıt alabilseydik. Düşünmeden yanıt vermiyor.
Evet, tokenizasyon konusuna bu eğitimde detaylı olarak gireceğim. Token kavramı dil modellerinin en temel yapı taşlarından biri ve bu eğitimde önemli bir yer tutuyor. Tokenların ne olduğunu, nasıl oluşturulduğunu ve dil modelleri için neden önemli olduğunu açıklayacağım. Ayrıca farklı modellerin tokenizasyon yöntemlerinden ve bir metnin nasıl tokenlara ayrıldığından da bahsedeceğim. Bu konu büyük dil modellerini anlamak ve uygulamalar geliştirmek için oldukça önemli. O yüzden detaylı bir şekilde ele alacağız.
Birkaç şeyin altını çizmem lazım. Evvela ilk gördüğümüz yetenek bir karaktere bürünebiliyor burada yarattığımız yapay zeka sistemi. Bu karakter videoda takip ettiğiniz eğitmen her kimse onun gibi konuşuyor, onun üslubunu, kelime seçimini taklit ediyor, onun sahip olduğu bilgi dağarcığını taklit ediyor ve daha da önemlisi bir eğitmen gibi davranıyor. Yani ChatGPT veya benzeri araçlara yönelttiğiniz sorulara çoğu zaman kitabi cevaplar alıyorsunuz ya da özellikle bir üslup talep ettiyseniz, mizahi yanıtla vesaire dediyseniz ona göre bir sonuç alıyorsunuz. Biz burada muhatap olduğumuz kişi neye benziyorsa ona göre bir sonuç alıyoruz. Bir de hafif pazarlık modu var, fark etmişsinizdir. Eğer bu eğitimde tokenizasyona değinilmeyecekse bu öğreneni kaybedeceğiz muhtemelen. İzlemeye niyeti yok. O yüzden özellikle uzun uzadıya altını çizdi. Tokenizasyonla ilgili neleri anlatacağını ve bunun eğitimin içinde önemli bir yer edindiğini de bir eğitmen refleksiyle ıskalamadı. Şimdi eğitimimizi biraz ileri saralım ve ikinci yeteneğimize bakalım.
2 de oldukça yetenekli ve ilginç bir şekilde birazdan değineceğimiz ince ayar yöntemleri konusunda muhafazakar yöntemi değil, çok daha serbest bir yöntemi tercih ettiği için bazen tartışmalı sonuçlar da üretebilen bir model.
Muhafazakâr yöntem ne? Onu tercih etmeyince doğan tartışmalı sonuç ne? Bunları açar mısın?
Bu arada burada duyduğunuz ses benim sevgili takım arkadaşım Göktürk'ün sesi. Gerçek bir kullanıcı, gerçek bir demo. Size böyle parlatılmış bir demo yerine sahiden mutfaktan bir demo getirdik. Ve bazı şeyleri anlamadı öğrenen ve bunu teyit etmek istiyor.
Muhafazakar yöntem, dil modellerinin eğitiminde ve ince ayarında daha kontrollü ve sınırlı bir yaklaşımı ifade eder. Bu yöntem modelin daha güvenli ve öngörülebilir çıktılar üretmesini sağlar. Grok 2 modeli ise bu muhafazakar yöntemi tercih etmeyip daha serbest bir yaklaşım benimsemiştir. Bu seçim, Grok 2'nin daha açık fikirli ve sansürsüz sonuçlar üretmesine olanak tanır. Ancak bu durum bazen tartışmalı veya beklenmedik çıktıların ortaya çıkmasına da neden olabilir. Bu yaklaşım, modelin daha geniş bir ifade özgürlüğüne sahip olmasını sağlarken aynı zamanda potansiyel riskleri de beraberinde getirir.
Buradaysa özellikle altını çizmek istediğim konu, bu karakterin bir bilgi dağarcığı var demiştim. O bilgi dağarcığı bu sol tarafta gördüğünüz 34 dakikalık videonun içeriğinden ibaret değil. Bu videonun içeriğinde sonda bahsettiği ifade özgürlüğü ve doğan riskler ikilemine hiç değinilmiyor. Bu teknik bir video. Ama bu video 30 saatlik çok daha geniş bir eğitimin bir parçası ve o eğitimin bir noktasında elbette riskler bölümünde bu konu değerlendiriliyor.
Dolayısıyla yanıtını sizin için hazırlarken sadece içinde bulunduğu bağlamı değil, çok daha geniş bir öğrenme uzayını da dikkate alma yeteneği var ki bu yeteneğin benzer pek çok ajan ve asistandan farklı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi biraz daha ilerleyeceğiz eğitimde ve üçüncü yeteneğimize göz atacağız.
Olasılıksal bir tahmin yer aldığı için zaman zaman bu sonraki token'ı tahmin etme işi gerçeklikten uzak ya da yanlış bilgilerin de kullanıcıya geri döndürülmesine sebep oluyor. Aslına bakarsanız bu tam bir bug değil, feature özelliği. Yani model öğretilen şeyi yapıyor ama onun sergilediği bu davranış her zaman bizim işimizi görmüyor. O yüzden
Bir dakika, bir dakika. Ben bu bug değil feature ne demek onu bilmiyorum.
Şimdi burada çok klasik bir durum yaşıyoruz. Aramızda mutlaka eğitim tasarlamış ya da değerlendirmiş pek çok insan var. Şöyle bir varsayım yapmak zorundasınız. Bu eğitimin hedef kitlesi yazılımcılar. Dolayısıyla hepsi bug değil feature ne demek bilecekler. Anlatımı güçlendirmek için bu deyime başvurabilirsiniz.
bu ifade yazılım geliştirme dünyasından gelen bir deyimdir. Bug hata anlamına gelirken feature özellik demektir. Bug değil feature denildiğinde aslında bir hata gibi görünen durumun aslında sistemin bir özelliği olduğu vurgulanır. Dil modelleri bağlamında bu, modelin yaptığı bazı beklenmedik çıktıların aslında modelin doğal bir sonucu olduğunu, yani bir hata değil, modelin çalışma prensibinin bir parçası olduğunu ifade eder.
Burada önemli olan nokta aslında bu eğitimi tasarlayan fena bir seçim yapmadı. Hedef kitlenin bilebileceği bir deyimle daha güçlü bir anlatım tercih etti. Ama hep karşımıza çıkacak bir durum bu. Herkes her şeyi bilmeyebilir. Bireysel farklılıklar dediğimiz mevzu var ya hep karşımıza çıkan. Burada bireysel bir farklılığa çarptık. Klasik bir senaryoda eğer bu birazcık pasif, enerjisi düşük bir öğrenense bunun üzerinde durmayıp devam edecekti. Motivasyonu yüksek, bu meseleyi sahiden öğrenmek isteyen bir öğrenense en iyi ihtimalle yan pencerede başka bir yerlerden bu deyimin anlamını araştıracaktı. Halbuki burada sorabileceği bir eğitmen var. Altını çizmek istediğim diğer kısım bu anında feedback'in verilebilmesini, yerinde geri bildirimin verilebilmesini mümkün kılan şey buradaki bilgi dağarcığı üç parçalı. Deneyimlemekte olduğumuz eğitimin içeriği, bu eğitimin de parçasının olduğu daha geniş bir öğrenme uzayı ve bu eğitimi Emre Yılmaz diye birisi anlatıyor. Bu kişi nasıl bir kişi? Onun personası. Bu kişi yazılım geliştirmeden, yapay zekadan ve makine öğrenmesinden anlıyor. Ama sosyolojiden, antropolojiden ya da tarihten anlamıyor. Dolayısıyla buradaki cevap kişinin personasından kaynaklı olarak verilebiliyor. Dördüncü özelliğimizle hızlanarak devam edelim.
Ortaya çıkan pazar payı ve rekabet, model geliştiricilerin Parametre sayılarını açıklamamalarına sebep oldu. Ama şunu biliyoruz. Örneğin bu yolda önemli bir köşe taşı ifade eden GPT-3 modeli 175 milyar parametreye sahipti. Yine bir başka bildiğimiz şey Google'ın geliştirdiği PaLM modellerinin 300 milyar parametrelere ulaştığıydı. Şu anda yaygın kabul gören bir kanaate göre GPT-4 serisi modellerin ilk varyantları 1.8 trilyon parametreye sahipti. Biz burada 41 parametreye sahibiz gördüğünüz gibi. Küçük model dediğimiz Phi ve Gemma gibi
O zaman bir saniye. Yani demek ki ne kadar çok parametre olursa o kadar iyi bir modelimiz oluyor. Öyle mi?
Şimdi bu kadar uzun uzun parametre açıklamalarını şunun için dinlettim size. Parametre sayısıyla ilgili ard arda pozitif şeyler söyleniyor. Dolayısıyla öğrenenimiz bir çıkarımda bulunuyor. Bu parametre sayısı denen mefhum arttıkça iyi bir şeyler oluyor. Ama bu bir yanlış öğrenme. Bu bir öğrenme açığı.
Bu konuda biraz dikkatli olmak gerekiyor. Daha fazla parametre her zaman daha iyi bir model anlamına gelmez. Parametre sayısı modelin karmaşıklığını ve potansiyel kapasitesini artırır ancak aşırı karmaşık modeller aşırı öğrenme riski taşıyabilir. Önemli olan model mimarisinin ve parametre sayısının eldeki göreve ve veri setine uygun olmasıdır. Küçük modeller bazı görevlerde gayet iyi performans gösterebilirken karmaşık görevler için daha büyük modeller gerekebilir. Dengeyi bulmak önemlidir.
Kısaca ifade etmek gerekirse yine klasik bir senaryoda bu öğrenme açığını yakalamanın tek bir yöntemi var. Bu dijital öğrenmenin içkin sınırlarından bir tanesi. O kadar iyi bir eğitim tasarımı ekibiniz olmalı ki nerelerde hata yapılabiliyor, sık düşülen yanlışlar neler, bunları öngörmeli ve bunları test edecek sınav, soru, etkileşimleri sürece dahil etmeli. Ki bu durumda bile tüm öğrenme açıklarını yakaladığınızdan bahsedemezsiniz. Burada bizim dijital eğitmenimizin en önemli yeteneklerinden birisi öğrenme açıkları olduğunda kendisine gelen girdiden bunu fark edebiliyor olması.
Peki, bir sorum daha var. Hani bu küçük sinir ağı örneği derin öğrenme sayılıyor dedin ya. O şu mavi katmanlardan dolayı mı derin öğrenme sayılıyordu?
Bu benim de favori olan 5. yeteneğim. Dijital eğitmen sizi sadece duymakla kalmıyor, sizin gördüklerinizi görebiliyor. Üstelik gördükleriyle duyduklarını bağdaştırdıktan sonra size yanıt veriyor. O yüzden Göktürk şu mavi layer'lar, şu mavi katmanlar diyebiliyor.
Bu örneğin derin öğrenme sayılması sadece mavi katmanlardan dolayı değil. Derin öğrenme için
Burada teknik detaylarla sıkmayayım sizi, anlatacak uzun uzun mavi katmanlar neden öyle ya da neden değil diye.
Çok hızlıca tamamlamak gerekirse dijital eğitmenle başarmaya çalıştığımız şey yapay zeka teknolojilerinin farklı boyutlardaki yeteneklerini bir eğitmen karakteri, personası yaratabilecek şekilde bir araya getirmek ve bu personayı çoklanabilir kılmak. Yani siz kim bir dijital eğitmen olsun istiyorsanız onu dijital eğitmen haline getirmek ve elimizdeki en dar kaynağı, en kıymetli ama en zor bulunan kaynağı, insan ve uzmanlık kaynağını belli ölçüde ölçeklemek. Ben şu sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Burada yaptığımız çalışmaların, bu uzun Ar-Ge çalışmalarının nihayetinde hayata geçmeye çok yakın, sizlerle paylaşmak konusunda kendimizi güvende hissettiğimiz işleri sizinle paylaşıyoruz. Dileriz hem şimdi sizlerde hem de dijital öğrenmenin geleceğinde bir iz bırakabiliriz. Teşekkürler.